Selamünaleyküm arkadaşlar. Osmaniye Sumbas, rakım 250. Chandler ceviz bahçemiz için boyuyoruz şu anda. Boyama için boyanın karışımını gösteriyorum. Bu konularda çok soru soruluyor. Biz de baştan videoyla cevaplamış olalım. Kafa karışıklığı oluyor. Arkadaşlar, kullandığımız boya Marshall'ın Fix silikonlu iç cephe boyası. Ben bu boyayı beğendim. Fiyat da uygun. Dış cephe boyası 1000 küsür liralardan başlıyor. Bunu 550 liraya falan alabiliyoruz. 20 litresini. Niçin silikonlu boya kullanıyorum? Arkadaşlar tavan boyası en fazla 2-3 ayda 3-5 yağmur yağdığı zaman akıp gidiyor. Kireçle boyama da var. Onu da çokça kullanılan bir teknik. Kireç de tamam ama zaten bu boyalarda da kireç var içerisinde. Dolgu maddesi olarak, ham madde olarak kullanılıyor kireç. Kireç 2 yağmur, en fazla 3 yağmurda akıp gidiyor. Bir şey kalmıyor. Kirecin de faydaları var ama sık sık kireçle boyayabilirim, 2-3 ayda bir boyarım diyorsanız kireç mantıklı. Ama verdiğiniz emek, kendiniz yapamayıp işçiye yaptırıyorsanız, işçiye verdiğiniz yevmiye, bunları hesaba kattığımızda şimdi bu boyayla boyarsak, silikonlu iç cephe Marshall'ın Fix'in ile boyarsak yaklaşık bir sene bizi idare eder. Bizim bu bölgede hava güzel, yağış da şu anda az, genel olarak Türkiye geneli yağış az. Tam boya yapma zamanı, otları temizledik. Bahçeden de görüntü alacağım. Otları temizledik. Şimdi boya yapıyoruz. Damlamaları genişleteceğiz. Bahçedeki işlerimiz devam ediyor. Şimdi bu boyayı ben tek başına vurmuyorum ağacın bedenine. İçerisine yani boyaya dönecek olursak içerisine gördüğünüz gibi önce suya sistemik fungisiti karıştırıyorum. Ben metalaksil kullanıyorum. Agrifos 400 de olabilir. Fosforoz asidi yani. Veya başka bir fungisit de olabilir. Ben sistemik fungisit olarak bunu tercih ediyorum. Yani boyayı zaten yapıyoruz. Bir emek veriyoruz. Bir çaba gösteriyoruz. En azından bedende oluşabilecek bakteri yanıklık gibi, ceviz kanseri, fitoptera, fusarium veya da başka çeşit bir ceviz kanserleri ile ilgili bir problem yayılmasın. Mümkün olduğu kadar boyayabildiğim yere kadar boyuyorum da yani yüzeysel olarak devam etmesin. İçten devam eden ceviz kanserlerini zaten sezon içerisinde ilaçlıyoruz. Onunla ilgili birçok video çektik. Bakın burada bir şeftali ağacımız var. Bizim burada hala yeni yaprak döküyor. Bu şekilde boyuyoruz. Boyanmış şekli de bu. Cevizlerin içerisinde de görüntü alacağım. Arkadaşlar ceviz kanserleri gerçekten büyük problem. Cevizin akıntı görüyorsanız, delik yoksa, kurt deliği yoksa bir akıntı, çatlak kestiğinizde, açtığınızda, yara, akıntı olan yeri açtığınızda bir kurt deliği yok ise büyük olasılıkla ceviz kanseri kaynaklı oluyor. Onu da sistemik fungisitlerle, daha önce zaten hangi ilaçları atacağımızı paylaştık. Cevizin bedenini boyarken boyanın içerisine kattığımız bu fungisitle mümkün olduğu kadar durdurmaya çalışıyoruz. Ceviz kanseri konusunda başarılı olduk arkadaşlar. Ceviz kanserinden dolayı kuruyan ağacımız yok. Hastalığı da epey durdurduk. Bu sene önceki yıllarda 5 tane, 10 tane, 20 tane rastlıyorsak bu sene belki bir tane, iki tane ağaçta akıntı ya rastladık ya rastlamadık. Şimdiye kadar verdiğimiz mücadelemiz işe yaradı. Yani biz paylaşıyoruz, şunu kullanacağız, bunu kullanacağız, şöyle yapın, böyle yapın diye. Bunun sonucu da daha önce zaten paylaşmıştım. Kazıdık, oraya bordo bulamacı sürdük, aliyette sürdük veya başka bir şey sürdük. Sonunda yaralar kapandı. Eğer bıraksaydık, bazı bahçelerde görüyoruz, hiç müdahale edilmeyen bahçelerde ağaçlar kuruyor. Yani durduramıyorsun hastalığı hiç müdahale etmeyince ve ağaçlar gidiyor. Bizim yaptığımız uygulamalar başarıya ulaştı. Şunu da söyleyeyim, Türkiye'de cevize ruhsatlı zaten kanser ilacı yok. Hiç yok. Cevize ruhsatlı ilaç da 2-3 tane, 5 taneyi bulmaz. Ceviz için ruhsatlanmış. Biz kendi bulduğumuz yöntemlerle ceviz kanseriyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Amerika'da da ceviz kanserine ruhsatlı ilaç var mı? Tam net bir bilgim yok. Belki olabilir. Amerika'da cevize ruhsatlanıyor ilaçlar. Türkiye'de pek ruhsatlamıyorlar. Bunun bir maliyeti olduğu için pek uğraşmak istemiyorlar. Ama biz kendi denemelerimiz, uygulamalarımız sonucunda ceviz kanseriyle mücadelede başarılı olduk. Kendi bahçemizde de başka bakımını yaptığımız diğer bahçelerde de başarılı olduk. Söylediğimiz yöntemleri siz de daha önceki mesela 126. videoda genişçe anlattık. Göstererek, yani hastalığın nasıl olduğunu, işte nasıl siyah akıntı geldiğini göstererek video çektik. O videolara bakarsanız siz de uygulayıp ceviz kanserinde başarılı olabilirsiniz. Ceviz yetiştirmek gerçekten çok zor bir iş. Kanseri ayrı dert, ot ayrı dert, bakımı, gübresi, ilacı, suyu, bir sürü sıkıntılı bir süreç ceviz bakımı. Bununla da Yani şimdiye kadar paylaştığımız ve bundan sonra paylaşacağımız yöntemlerle elimizden geldiği kadar başarılı olmaya devam edeceğiz Allah nasip ederse. Arkadaşlar bu silikonlu gerçekten ağaç üzerinde de güzel. Mesela bu sürdükten sonra bir iki defa yağmur yağdı. Boyada hiçbir bozulma yok. Bizim için ne kadar süre uzarsa o kadar iyi. Boyamamızdaki amaç da ondan da bahsedelim. Bir ceviz hastalıkları ve ceviz kanserleriyle ilgili mücadele de var bu işin içerisinde. Kışın kış soğuğundan, yazın güneşin, burası Çukurova iklim olduğu için yazın sıcak da aşırı etkiliyor ağaçları. Bunlarla mücadele etmek, yani ağacın daha az zarar görmesini sağlamak için boyuyoruz. Sizler de boyayın. Mümkünse her sene veya 6 aya bir boyasak iyi olacak. Ama zaman bulup yetiştiremiyoruz. Şimdi otla hızlı bir şekilde 2-3 günde mücadele edip otu tamamen temizleyince geçtik boyama işine. Bakın şeyde boyama şeyi de göstereyim. Böyle kırmızı renkte bir ilaç bu. Metalaksil. Suda karıştırdım. İçerisine boyayı ekleyeceğim. Karışımdan başlayayım dedim. Bu arada konu ceviz kanserlerine geldi. Tamamen karıştırınca tekrar bahçede boyarken de göstereyim. Konuya böylece devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar suyla karıştırdım. Tabii suyun içinde sistemik fungisit de vardı. Şöyle pembe bir renk aldı. Kırmızıydı suyun içerisinde. Videonun başında görmüşsünüzdür. Ağaçlara da uygulamamız bu şekilde. Arkadaşlar su oranını %30, %40 aşırı koyu, aşırı cıvık olmayacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Bahçemizin bu kısmını boyadık. Buradan itibaren devam ediyoruz. Az bir şeyi de göstereceğim. Fırçanın üzerinde nasıl olduğunu. Şey de güzel. Şöyle yakından da alayım. Bakın boya da güzel. Böyle akıntı bırakmıyor. Bir de güzel tarafı tavan boyasındaki gibi elinizi sürdüğünüzde elinizde iz kalmıyor. Silikonlu olduğu için biraz daha fazla dayanacaktır. En de sonunda yağlı boya hariç arkadaşlar yağlı boya kullanamazsınız. Yani tiner bazlı boyalar da kullanamazsınız. Su bazlı plastik boya veya su bazlı silikonlu boya kullanabilirsiniz. Daha uzun süre ağacın üzerinde kalsın diye. Bu zaten şey aldırır. Bunlar nefes aldıran boyalar. Tamamen şey yapmıyor. Yağlı boyadaki gibi kapatmıyor. Ama bizim amacımız ne kadar uzun süre ağacın üzerinde kalabilirse o kadar iyi olarak düşünüyoruz. Bahçemizin genel durumu da bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Boyamızı şöyle alıyoruz. Tabi çok koyu olmayacak. Böyle biraz vuruyoruz boya da boşa gitmesin diye veya sallıyoruz ki boşa gitmesin. Şöyle bakın. Yavaşça biraz ilk boy olduğu için akıyor. Böyle akıtmadan, boyayı israf etmeden her tarafına sürüyoruz. Ben mümkün olduğu kadar bir gerideki ağaçta tekrar göstereyim. Boyumun uzandığı her yeri boyuyorum. Bakın burası Çukurova iklimi olduğu için ağacın güney cephelerinde ne görüntü netleşirse boyanın yanında güneşten dolayı hafif kabukta renk atmaları yapıyor. Aşırı güneş. Boyamamızın bir amacı da mümkün olduğu kadar ağacın bedenini güneşten koruyabilmek. Zaman içerisinde ağaç büyüyüp dalları gövdeyi kapattığı zaman şeyden kurtulmuş olacağız. Bu güneş yakmalarından kurtulmuş olacağız ama şu anda ağaç tam her tarafını örtemediği, kapatamadığı için bir şey yapıyor. Bir de şu salyangoz, kabuklu salyangoz zararına da veya kabuklu salyangozun ağaca çıkmasını da önlüyor. Bakın şu ağaçta tekrar göstereyim. Boyumun uzandığı yere kadar mümkün olduğu kadar her yeri boyuyorum. Bir mesafe önemli değil. Nereye kadar uzanıyorsak. Bazılarında dallar kalınsa dallar da boyuyoruz. Hem hastalık yayılmasın hem de diğer anlattığım konular için. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda kış kuraklığından bahsedeceğim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.